Osmanlı'nın 15 ve 16. yüzyıllarda stratejik rakipleri. Osmanlı'nın stratejik rakipleri denizlerdeki rakipler ve karadaki rakipler olmak üzeredir. Denizlerdeki rakipler Venedik, Ceneviz, İspanya ve Portekiz'dir. Karadaki rakipler Safevi, Memlük, Almanya ve Avusturya'dır. Osmanlı'nın stratejik rakiplerinden Venedik ve Ceviz'i görelim. Osmanlı'nın Venedik ve Ceneviz'le ilişkisinin sebeplerini görelim. Akdeniz ticareti ve hakimiyeti, Venedik ve Ceneviz'in deniz gücü, deniz ticareti ve sömürgecilikte güçlü olması. Not: Osmanlı bunlarla savaşmamak ve ticaretten yararlanmak için kapitülasyonlar vermiştir. Venedik ve Ceneviz İtalyan devletleridir. İlk ilişkiler Orhan Bey ile başlamıştır. Osmanlı-İspanya ilişkisinin sebeplerini görelim. Akdeniz ve Kuzey Afrika hakimiyeti, Akdeniz ticareti, İspanya'nın Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'nun deniz gücü olması, İspanya ilk sömürgeci ülkelerdendir. İspanya'nın Haçlı İttifaklarına katılması, not, Endülüs Müslüman ve Yahudilerinin 2. Bayezid döneminde İspanya'dan kurtarılması, İspanya Preveze'de yenilerek Kuzey Afrika ve Akdeniz'i kaybetmiştir. Osmanlı-Avusturya ilişkisinin sebeplerini görelim. Macaristan ve Balkan hakimiyeti, Avusturya'nın Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'nun kara gücü olması, Avusturya'nın Safevilerle yani İran'la işbirliği yapması, Avusturya'nın Haçlı İttifaklarına katılması, not, Avusturya 1533 İstanbul Antlaşması ile vergiye bağlanmış, Arşidükü yani kralı Osmanlı sadrazamına eşit sayılmıştır. Osmanlı-Portekiz ilişkisinin sebeplerini görelim. Osmanlı'nın Akdeniz ticaretini canlandırmak istemesi, Hint Okyanusu, Basra Körfezi, Kızıldeniz, Baharat Yolu ve Akdeniz egemenliği, Gücerat, Kalküta, Habeşistan ve Sudan Müslümanlarına destek Hint Okyanusu'nda, Hicaz'ın yani Mekke ve Medine'nin korunması, not, Portekiz ilk sömürgeci ülkelerdendir. Ümit Burnu bularak baharat yolunu Atlas Okyanusu'na çevirmiş, Osmanlı Basra Körfezi ve Kızıldeniz'i alarak Akdeniz ticaretini canlandırmıştır. Osmanlı-Habsburg İmparatorluğu ilişkilerini görelim. Mohaç Zaferi ile Macaristan alındığından Avusturya ile savaşlar başlamıştır. Aynı zamanda Avusturya ile ilişkiler de var burada. Alman seferi ile Avusturya üzerinde İstanbul Antlaşması ile üstünlük kuruldu. 1533 İstanbul Antlaşması'dır bu. Habsburglara karşı reform yani Protestanlık hareketi, Protestanlık mezhebi desteklendi ve kapitülasyonla milli monarşiler desteklendi. Notlar: Habsburg yani Kutsal Roma Germen İmparatorluğu, Almanya, Avusturya, İspanya ve Macar krallıklarından oluşur. İmparatoru Şarlken'dir. Milli monarşiler yani milli krallıklar Fransa, İngiltere ve Hollanda'dır. Osmanlı tarafından bu devletler Fransa, İngiltere ve Hollanda Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'na yani Habsburglara karşı desteklenmiştir. Reform ise 16. yüzyılda Hristiyanlığın Katolik mezhebindeki parçalanmada Protestanlık doğmuştur.
Osmanlı-Safevi ilişkilerinin nedenlerini görelim. Türk Cihan egemenliği ülküsü, yani Türk İslam dünyası liderliği, Safevilerin Şiilikle ya da Şiilik propagandasıyla Anadolu'yu almak istemesi, Safevilerin Avusturya, Memlük ve Dulkadiroğlu ile işbirliği yapması, İpek ve Baharat yolu mücadelesi, not, Şiilik, Hazreti Muhammed sonrasında halifeliğin Hazreti Ali'nin ve çocuklarının olduğunu düşünenlerin oluşturduğu mezheptir. Osmanlı-Memlük ilişkilerinin nedenlerini görelim. Türk Cihan Hakimiyeti ülküsü ya da Türk İslam Dünyası liderliği, Doğu Akdeniz, Baharat Yolu, Suriye ve Mısır egemenliği, halifeliğin alınmak istenmesi, Hicaz'ın ve Müslüman ülkelerin Portekiz'e karşı korunması, Memlüklerin Venedik, Safevi ve Dulkadiroğlu ile işbirliği yapması, Safeviler ve Memlükler Türk devletleridir. Memlükler Suriye ve Mısır'dadır. Devletleri görelim. Almanya, Avusturya, İspanya, Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'nu oluşturmaktadır. Macaristan alınmadan önce bu ülkelere dahildir. Kuzey Afrika ülkelerini görüyoruz. Mısır ve Suriye Memlüklerden alınmıştır. Yavuz Sultan Selim döneminde 1516-17'de Safevilerin bulunduğu yeri görüyoruz. İran'da bulunan Türk devletidir. Kızıldeniz, Basra Körfezi, Hint Okyanusu, Habeşistan ve Sudan'ın bulunduğu bölge.